Ve Türkiye'de devrim dediğimiz şeyleri şimdi de yapıyorlar, tahlilleri. Bunlar hepsi abartmadır. Yani devrim küçük bir grubun kendi benliğinden sıyrılmış bir takımın zecri tedbirlerle, zorlama ve zorbalıkla idareye el koyması ve realiteye uyuşmayan politikalar takip ederek felaketi getirmesi gibi basit bir şekilde tahlil ediliyor. Bu tahlillerde hakikat payı vardır. Fakat bütün çizim bu değildir. Buraya niye geliniyor? Bunun üzerinde durmak lazım. Size bir örnek vereyim. Sultan ikinci. Abdülhamid Han çok e, büyük bir hükümdardır. Gerçekten büyük devlet adamıdır. Ve zamanının devlet adamları ve hükümdarları içinde benim yaptığım mukayeselerde, portrelerde kendisine olimpiyat altın madalyasını veririm. Yani ne Avusturya İmparatoru Franz Josef, ne Rusya Çarı üçüncü Alexander, ne İngiltere hükümdarları ki onların elinde zaten iktidar yoktur. Hiçbirisi ikinci. Abdülhamit'in zekasına sahip değillerdir. Görüşüne sahip değillerdir. O dönemin büyük bir diplomatı ve devlet adamı olan Almanya Başbakanı Prens Bismarck zaten kendisinin çok kuvvetli bir diplomat olduğunu defaatla ileri sürmüştür. Ve Bismarck Türk diplomatlarını da beğenir. Yani Mehmet Emin Ali Paşaları, Keçecizade Fuat Paşaları çok beğenir. Şimdi bu hükümdarın da önemli bir özelliği vardır. Bu yorulmuştur. Yorulmuştur. Etrafındaki kadrolar kendisiyle her zaman uyumlu çalışmamaktadır. Ve bu kadroları kurup geliştirmek konusunda maalesef etkili olamamıştır. Yani bilmem yedi sekiz kere Said Paşa'yı sadaretten atıyor, getiriyor. Kamil Paşa'yla çekişiyor. Bu çok tavır olarak ve politika olarak başarılı sayılmaz. Yani bir büyük hükümdarın devlet adamından ne olduğu belli olur. Tıpkı bizim bugün çok övmeye ve biraz da ezbere methetmeye alıştığımız Turgut Özal'ın hiçbir maliye vekilinin maalesef Türk maliye tarihinde ve maliyeciler çevresinde çok saygı gösterilen adamlar olmaması gibi. Buna dikkat etmeniz lazım. Yani becerememiştir. Çok önemli bir şeydir. E, kuvvetli adam, ikinci adam tutmak çok önemlidir büyük devlet adamları için. İkinci adamınız her şeye rağmen iyi gitmiyor ise, verimli olamıyor ise üçüncü adamınız sizin için çok fazla iyi puan vermemiz mümkün değildir. Sultan Abdülhamid de yorulmuştur ve yorgunluğunun içinde bazı politikalarda ölçüyü kaçırmıştır. Mesela ben tezimi yazdıktan sonra bile yeni arşiv vesikaları açıldı. Bunu daha evvel söylemiştim. Maalesef Yıldız Evrakı'nın yeni bölümlerinde çok kötü şeyler gördüm. Cuma günleri camiden çıkan cemaati basıyor Ermeni komitacılar. Bu olacak bir şey değildir. Kuvvetli bir hükümdar, bir halife camiden çıkan cemaatin, Müslümanların hayat ve ibadet hakkını koruyabilmek zorundadır. Buradaki politikada evet zayıfız, evet Berlin Kongresi'nden yenik çıktık, evet Avrupa'nın baskısı altında yaşıyoruz ama bunun için bazı tavizleri de vermek zorundayız. Fakat bunun bir limiti olur, bir sınırı olur. Nihayet bu artık buraya kadar girmez, harimi hizmetine kadar girmez işin. Mesela bunların üzerinde durmak zorundayız. Aksi takdirde, aksi takdirde imparatorlukta bir takım darbeci subayların Rumeli'de ayaklanmasını ve darbe yapmasını izah edemezsiniz. Yani ne bu toplum, ne bu toplumun ordusu bazı arkadaşların tarif ettiği gibi değil. Yani şunu yapıyorlar, ortada sütten çıkmış kaşık kadar temiz bir hükümdar var. Bu hükümdar dünyada görülmemiş kabiliyetlere sahip ki bu doğru değil. Zaten devir müsait değil. Kabiliyet dediğinizde devirle ve çevreyle gelişebilir ancak. Aksi takdirde mümkün değildir. Bu neredeyse yüksek vasıflara sahip görünmemiş hükümdara düşman olan hainler vardır.
Bunlar bir şekilde bir araya gelip bu darbeyi yapıyorlar. Ve koskoca tarihi, yani bir imparatorluğun, bir kocaman milletin, bir mazi olan imparatorluk ve cemiyetin kanunu, ananesi, adeti olan cemiyetin tarihini basit komplolarla izah ediyorlar. İşte iki üç tane kendince bir Selanikli buluyor. İki üç tane kendince bir efendim gizli dinli adam koyuyor. Onların yalan mektuplarıyla ve entrikalarıyla işi izah ediyor. Bu bu kadar kolay değildir beyler. Yani o İttihatçılar bilmem dalavera ve bilmem entrika yapacak da Sultan Hamid bin Abdülhamid Han'ın etrafındakiler de uyuyacak, böyle havaya bakacak. Böyle bir tarih yazımı, böyle bir sistem analizi mümkün değildir. Onun için buradan çıkacaksınız. Niye bu oldu? Niye bu oldu? Eğer Mehmet Akif gibi hakikaten çok kabiliyetli, hakikaten memleketsever, hakikaten dindar bir adam dahi Sultan Abdülhamid Han'a sonradan pişman olmak üzere düşman olduysa Rıza Nur gibi biri, onun üzerinde bir soru koyacaksınız. Çünkü o sonraki pişmanlık tabii sukutu hayal üzerine gelmiştir. Hakikaten yetişmemiş kadroların yaptığı hatalar ve zorbalıklar yüzünden oraya gelmişlerdir. Ama niye bu insanlar ve bunlar gibileri de bu rejime karşı darbe yapacak, darbeyi destekleyecek ve alkışlayacak kadar şeye kaymışlardır, ekstreme, ifrata gitmişlerdir. Bunun üzerinde durmanız lazım. Yakın tarihimizde maalesef sorular iyi konmuyor ve derhal yöntem değişiyor. Yani bir anda bir sosyolog gibisiniz, bir anda bir iktisatçı gibisiniz. Cemiyet olaylarını büyük açılımlarla izah ederken aniden fıt dönüş yapıyorsunuz. Basit komplo teorileriyle konuşup yazmaya başlıyorsunuz. Bunlar tarih bakımından, tarihçilik bakımından, düşünce bakımından doğru şeyler değildir. Sonra bazı bilgi noksanları olmaktadır. Mesela Cumhuriyet tarihimizin içinde hiçbir zaman dikkat edilmemiştir. Devletin büyükleri, hatta Cumhuriyet'in kurucusunun Yani Kemal Atatürk'ün Sultan Abdülhamit hakkındaki ifadelerini araştırmanız lazım. Öyle çok kötü ve menfi şeyler yok. Yok. Çok enteresan. Yani onun yaptıkları, yapmak zorunda oldukları ve yapamayacaklarının nedenini araştırıyorlar. Çok enteresan bu. Bunun üzerinde durulması gerekiyor. Ve düşününüz ki Sultan Abdülhamid Han yönetim boyunca halledilemeyen bir mesele, yarım kalan bir mesele, neticede bin dokuz yüz on beş Ermeni tehcirine neden olmuştur. Bu tabii çok büyük sorun yaratmıştır muasır tarih için. Bugün bile gelecek yıl neler olacağı hakikaten endişe verici şeylerdir.